Yiğit. Bir karşıya geçiyorum, bir oraya geçiyorum. <laughs> Başım döndü anasını. Yo, sesim kapalı. Sesim kapalı.
Let's go.
Geliyor. Sesin iyi geliyor. Sesin iyi geliyor, geliyor.
The blue team has scored for the first time.
Allah. Videoya bir like'ınızı artık tek bir dakika ama. Vurdum, hasar saymadı.
Dead.
Kanka. Hasar bug'ı var.
Clear.
Silah. Oha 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 oha. Hain. Silahın sesi yok ya.
Clear.
Oğlum ben oynayamıyorum.
Killing killing for the blue team.
Ben oynayamıyorum.
Bir git.
Balkondayım yani.
Burada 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 burada.
Soğuk biraz.
Kill.
Burada burada burada. Ulan bu kim?
Ben oynuyorum oğlum, bu ne?
Nasıl geçeceksin? Hain. Sattı bizi.
Dur bir ikili çekeyim dedim de.
Lan bu silah sesi yok.
Tek yemedi yine.
Bu ne yapıyor ya? Yere atıyor ya.
Tek yemedi yine.
Abi silahın sesi yok ya. Hiçbir şey anlamıyor.
Nice shot. Kill.
Oğlum benim oynayamıyorum ben bu maç.
Dead.
İşte.
Target down.
The blue team is unstoppable.
The blue team is unstoppable.
Cover me.
Lan! Yedi bir tane.
Oha. 4 kişi oynadı üstüme birader. Ben bir içeri geçeyim oynayayım biraz.
Dead.
The blue team is in the lead.
The blue team is in the lead.
In the
Lan kim pusuyor? Kendim pusuyor.
Clear.
Of.
Ah Şahin yok.
Yok.
Neden vurdum? Kaybol lan. Lan git. Lan git. Manyak. Lan git. Ya nasıl ölmüyor bu çocuk ya?
Onur abi tek tabletle oynuyor.
Ah be.
Başka? Yok yok yok.
Target down.
Lan dur sen bak. Lan oğlum bir git.
Reloading. Dead.
Abi adamlar burada.
Nice shot.
Sen de benden ayakta mı?
Burada.
Killing spree for the blue team!
Lan nasıl ya?
Blue team!
Abi nasıl döndü bu?
Clear. Great. You're about to win.
The blue team is heading to a perfect win.
Güzel headshot headshot vuruyor hep. Tek yemedi ya.
Enemy down.
Atıyor.
Oğlum mermi bitti lan. Tek yemiyor ya. 10 kilim var, bu ne lan? Oynamasaydım ondan daha iyi.
Lan!
No mercy.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Lan nasıl vuruyorsun sen beni?
Blue team victory.
Hay. Abi bu ne lan?
Helal olsun.
3 mü?
Oğlum hiç flash yapmadı. 9. Ben kadar yapamadı kız lan bile.
Nazım Eko.
Eline sağlık.